Birleşecek gibi görünüyor.
Belli işaretler Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında var.
Ama
Yani resmi açıklama, iki tane ben şifreli e, şey, şifre değil yani alt üzerinin çizilmesi gereken iki cümle. Bir, resmi rakamlar açıklanana kadar.
Evet.
İkincisi, sandıkların başından ayrılmama hakikaten önemli. Biz genelde bunu muhalefetten duyuyorduk. İlk kez iktidardan sandıkların başından ayrılmama bu itirazlarla ilgili olabilir.
İlk kez iktidardan duyuyoruz.
Yani bu süreç bir kere uzayacak.
Evet.
Ben az önceki cümlemi, Adaş özür dilerim, onunla bitireyim.
Bu sürecin uzamasını da iktidar istiyor tabii.
Yüzde yüz açıldığında bile biz bu sonucu tartışıyor olacağız. O yüzden bu iş mahkemede bitecek.
Muhtemelen.
Mahkeme derken Yüksek Seçim Kurulu en üst merci. Bu da geçmiş tecrübeler en az iki üç gün, yani garip bir şey olacak. Sayın Cumhurbaşkanı da sanki onlardaki veri de bu işin ikinci tura kalacağını ama evet öyle okudum ben bu.
Kaldığını, o, o belli nerede? O belli. İkinci tura kalıyor.
Çünkü ilk kez böyle bir e,
Burada
ama Anadolu
açıklama
tabii Sayın
Ajansı
geliyor.
Erdoğan'ın açıklamasında bir şey de var.
bırakmamaya çalışıyor.
Hani e, alelacele sonuç açıklamak bir e, şey irade gaspıdır derken Sayın Erdoğan'ın bir önceki seçimde Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'ndan önce yarım saat önce saat on otuzda, yani bu saatten önce e, resmi rakamı açıklamıştı.
İşte genelde muhalefete ait bunlar. Ya açıklamayı ver.